Halife Süleyman bin Abdülmelik'in sarayında takva sahibi bir genç vardı. Bir gün bu genç saraydaki bir cariyeye uzun uzun baktı. Şeytan bu fiili ona güzel göstermişti. Sonra kafasını sallayıp Euzu Besmele çekti. Ey vera sahibi! Aklını başına al da şehvetten uzak dur. Dünya hayatı bir oyun ve eğlenceden ibarettir. Müttaki olanlar için şüphesiz ki ahiret yurdu daha hayırlıdır buyurmuş Cenab-ı Allah dedi ve o günden sonra cariyeye hiç bakmadı. Birkaç gün sonra cariye halifeye giderek bir genç var, ben ne zaman onun önünden geçsem gözlerini benden alamıyor deyince Halife Süleyman bin Abdülmelik çok kızdı. Neredeyse gencin idam fermanını çıkaracaktı. Ancak öncesinde genci bir imtihandan geçirecekti. Cariyeye şöyle dedi: Sen git güzelce süslen püslen, sonra ona giderek şöyle de: Gözlerini benden kaçırma, kalbimde kalbinden fazlası var. İstediğimiz her şeyi yapabiliriz. Halife gafil bir adam zaten ama elimizi çabuk tutmazsak bu fırsatı kaçırabiliriz. Cariye gencin yanına gitti ve halifenin kendisine söylediklerini ona anlattı. Genç gözlerini semaya dikerek, Ey celil olan Allah'ım, Cemal isminin tecellisi karşımdadır dedikten sonra cariyeye dönerek, haydi git yoluna da bir daha dönme asla. Her şeyi işiten ve bilen Cenab-ı Allah'la benim bağımı koparma dedi. Böylece cariye Süleyman bin Abdülmelik'e dönerek ona olanları anlattı. Halife genci huzuruna istedi. Gence şu elli bin dirhemi alman da ve cariye ile evlenmende herhangi bir engel kalmadı deyince genç, ey müminlerin emiri, vallahi ben ona bir kere baktım, sonrasında tövbe edip başımı kaldırmadım. Onu Allah katında kendim için bir hazine saydım ve onun yanında biriktirdiğim bir şeyi geri almaktan Allah'a sığınırım dedi. Halife ne dediyse genç ikna olmadı. Genç gittikten sonra Halife Süleyman bin Abdülmelik mahiyetine şöyle dedi. Genç takvalı davranmamış olsaydı hayatı boyunca cariyenin güzelliğine bir o kadar hayran ama bir o kadar Allah'tan gafil yaşayacaktı. Allah korkusuyla hem ahiretteki hem de dünyadaki cezasından kurtulmuş oldu dedi.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.